Ignis'in ateşin içinden geçtiğinde karşı rakip yüksek bir alanda RYDAN örümceğini saldığımızda karşınızda iki rakip var ve attığınızda yepyeni bir Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar.
Too close, and you'll get frost.
Bugünkü içeriğimizde ise OB43 güncellemesiyle beraber gelmiş olan yeni karakterimiz Raiden'ın 15 farklı şekilde ustalaşabileceğiniz bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz karakterimiz yeni geldi ve bunu tam potansiyeliyle kullanmak istiyorsanız bu tam olaraktan da aramış olduğunuz video. RYDAN karakterini en iyi şekilde kullanacak olursanız eğer gerçekten benim kendi şahsi görüşüm olarak oldukça güzel bir karakter.
Too close, and you'll get frost. Too close, and you'll get frostbite.
Şimdi arkadaşlar karakterin özelliklerine geçmeden önce ya da nasıl kullanacağınıza geçmeden önce bu tarzda içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan minik kanalımıza büyütme ve destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. İlk öncelikle karakterimizin yeteneğine bakacak olursak eğer arkadaşlar rakibin hareket hızını %80 ve 30 canını götürüyor. Gerçekten yetenek açısından da gayet güzel. Hatta bu daha çok yalnız kurt modunda çok işinize yarayacaktır. Çünkü yalnız kurt modunda ilk önce kim kimi görürse o onu alır. Böylelikle ise bu RYDAN karakteri de yalnız kurtta çok işinize yarayacaktır.
Too close, and you'll get frostbite.
Şimdi ise gelelim asıl özelliklerine arkadaşlar. İlk öncelikle arkadaşlar Raiden'dan hangi karakterler kurtulabiliyor? Mesela şu an yan tarafta Homer karakteri yeteneğini aktif bir şekilde tuttuğunda Raiden'ın örümceği hiçbir şekilde Homer'a ulaşmıyor. Aynı şekilde ise Homer'ın da drone'u hiçbir şekilde Raiden'a ulaşmıyor arkadaşlar.
Too close, and you'll get frostbite.
İlk özelliğimiz bu. Şimdi ise gelelim ikinci özelliğimize. Yine ise ikinci özelliğimizde de gayet de güzel bir özellik. Mesela arkadaşlar biliyorsunuz ön tarafa bir örümcek salıyoruz. Ve bu örümceği ise saldığımız yere çok dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar örümceği saldık. Adamlar duvarın tam arkasında ise eğer örümcek hiçbir şekilde onlara ulaşmaz. Böylelikle de örümceğin yeteneği de boşu boşuna gitmiş olur. Onun için inceden söyleyeyim arkadaşlar, örümceği attığınız yere dikkat edin.
Too close, and you'll get frostbite.
Hani 30 canı fazla bir şey götürmüyor ama rakibin hareketini kesmesi çok işe yarıyor. Aynı şekilde ise karşınızda iki rakip var ve attığınızda ikisine birden gitmiyor. İkisinden birini seçip direkt onun 30 canını ve hareket hızını %80'de azaltıyor arkadaşlar. Yani dediğim gibi ben toplu şekilde atayım da hepsinin canını birden götüreyim, hepsinin hızını keseyim olayı RYDAN karakterinde yoktur maalesef.
Too close, and you'll get frostbite.
Evet, şimdi ise gelelim bir sonraki özelliğimize. Arkadaşlar Ignis'in yeteneği RYDAN örümceğini durdurabilir mi? Direkt arkadaşlar RYDAN örümceğini attığında Ignis'in ateşin içinden geçtiğinde Karşı tarafa ulaşmıyor. Direkt Ignis'in ateşi onu yok ediyor. Hatta size şöyle daha detaylı bir şekilde göstereyim arkadaşlar. Direkt içerisine girdiği anda Raiden'ın örümceği yanıp tuz oluyor. Böylelikle arkadaşlar Ignis karakteri de bence gayet güzel karakter içerisinde girdi.
Get too close, and you'll get frostbite.
Aynı şekilde ise mesela Orion karakteri ise Raiden örümceğine karşı hiçbir şey yapamıyor. Sadece arkadaşlar 30 canın 20'sini götürüyor. Onun haricinde yine hareket hızını kesiyor.
Get too close, and you'll get frostbite.
Şimdi ise gelelim bir sonraki Raiden karakteriyle ilgili özelliğimize. Arkadaşlar biliyorsunuz oyun içerisinde çok kullanılan bir Tatsuya karakteri var. Ve yine ise bu Tatsuya karakteri de Raiden'ın örümceğine karşı hiçbir şey yapamıyor. Yani arkadaşlar şu an için Ignis karakterinin aktif yeteneği Raiden örümceğini durdurabiliyor. Onun haricinde Orion'la diğer karakterler durduramıyor. Şimdi ise geçelim arkadaşlar bir sonraki özelliğimize.
Get too close, and you'll get frostbite.
Aynı şekilde ise duvar arkası demiştik. Çit arkası için de geçerli arkadaşlar. Yani rakibi karşı tarafta çitin arkasında gördünüz. Ben buraya bir örümcek sallayayım. Direkt adamı çit arkasından 40 canını götüreyim, 30 canını götüreyim diye düşünecek olursanız eğer maalesef duvar arkasında olduğu gibi çit arkasından da rakiplere hiçbir şekilde hasar veremiyorsunuz.
Get too close, and you'll get frostbite.
Şimdi ise gelelim Raiden'ın bir sonraki yeteneğine arkadaşlar. Biliyorsunuz aynı şekilde ise çit arkasına vuramıyoruz ama 360 derece yani gardiyan içerisinde kapalı olan karakteri de Raiden karakterinin örümceği hasar verebilecek mi? Direkt Raiden'ın örümceğini salmış olduğumuz takdirde direkt gardiyan yan tarafından geçip ileriye doğru gidiyor. Gardiyan içerisindeki rakibe hiçbir şekilde hasar veremiyor. Zaten karakterin bekleme süresi 1,5 dakika. Onun için yani bu tarzda bilgileri bilmeniz sizin için gayet iyi.
Get too close, and you'll get frostbite.
Şimdi ise isterseniz gelelim Raiden'ın bir sonraki özelliğine. Yüksek bir yerdeki rakibe hasar verebilir mi? Arkadaşlar şu anda karşı rakip yüksek bir alanda. Raiden örümceğini saldığımızda adama hasar verebiliyor. Yani yüksek olan yerdeki kişilere de Raiden hasar verebiliyor. Aynı şekilde ise yüksek bir yerden saldığınız örümcek de yine aşağıdaki kişilere de belli başlı bir hasar ve hareket hızını yavaşlatabiliyor.
Get too close, and you'll get frostbite.
Hatta size şöyle mil tarafında videolu bir şekilde gösterecek olursam eğer daha iyi olacağını düşünüyorum. Şu an arkadaşlar aşağı tarafa örümceğimizi saldığımızda direkt rakibimizi bulup üzerine saldırıyor. Ama aynı şekilde ise mesela rakibi saldırdık. Rakip bize örümcek attığında örümceği bu kadar yükseğe sıçrayamadığı için gelemiyor. Yani örümceğin de sıçraması için hemen hemen bir araç yüksekliği kadar, kamyonet yüksekliği kadar bir boyda olmanız gerekiyor. Bu bilgiyi de araya sıkıştırmış olalım yani. Örümceği öyle her yere atlatamazsınız.
Get too close, and you'll get frostbite.
Onun da mesafesini kullanacağınız zaman ayarlamanız gerekiyor.
Şimdi gelelim bir sonraki özelliğimize. Raiden'ın örümceğini herhangi bir gardiyan filan blok edebilir mi? Arkadaşlar direkt gardiyan açtığımız takdirde ise örümcek gardiyana takılıyor. Yani gardiyan içerisinden geçemiyor. Ama siz geçip de blok olmuş örümceğin yanına giderekten ağına düşerseniz maalesef sizi kapıyor. Mesela şu an ana yana gitmiş olduğumuz takdirde ise direkt bizi yakalıyor. Canımızı 30, hareket hızımızı ise %80 kısıtlıyor. Şimdiye kadar arkadaşlar iki karakter, Homer karakteriyle beraber Ignis karakteri geçip de Raiden'ın örümceğini engelleyebiliyordu.
Too close, and you'll get frostbite.
Bunların ikisi aktif karakter yetenek ama bir tane de pasif yeteneğe sahip olan karakter de engelleyebiliyor. Bunlardan bir tanesi ise arkadaşlar Joseph. Aslında Joseph sadece Raiden'ın değil, A24 gibi diğer de karakter üzerinde etkisi olan aktif yetenekleri karakterin yeteneğini de direkt aktifsiz hale getiriyor arkadaşlar.
Get too close, and you'll get frostbite.
Zaten bu güncellemeyle beraber de birçok kişi de Joseph karakterini kullanacağını kesinlikle düşünüyorum. Aynı şekilde ise arkadaşlar Guardian'a blok etmeyebilirsiniz. Direkt örümceği de yok edebilirsiniz. Zaten arkadaşlar örümceğin de oldukça az canı var. Ortalama 60 ya da 70 can olması lazım. Yani 2 veya 3 kurşuna rahatlıkla örümceği de haklayabilirsiniz.
Get too close, and you'll get frostbite.
Bu bilgiyi de böylelikle araya sıkıştırmış olayım. Burada ise daha çok hem Raiden karakterini kullanan kişiler ya da Raiden karakterini savunmak isteyen kişiler için de bir video olduğunu söyleyebilirim. Evet, şimdi gelelim asıl olayımıza.
Get too close, and you'll get frostbite.
Raiden karakteri araç içerisinde bize ne kadar etki yaratıyor? Şimdi ilk öncelikle arkadaşlar araç seyir halinde giderken direkt bir örümcek sizi kapabiliyor. Yani durduğunuz yere kapar. Yani araç içerisinde Raiden örümceği size saldırabiliyor. Ama geçip de böyle orta hızla falan gidecek olursanız orta hızla giderken bile yine size saldırabiliyor arkadaşlar. Yani araç içerisinde de Raiden örümceğinden kurtulamıyorsunuz. Hatta direkt Raiden'a hasar verseniz bile yine örümcek sizi kovalıyor ve süresi bitmeden sizi yakalarsa direkt 30 canınızı ve hareket hızınızı engellemiyor araç içerisinde olduğunuz için. Peki araçla hiç mi kaçma ihtimalimiz yoktur? Tabii ki var arkadaşlar. Araçla son sürat hızla gittiğiniz takdirde ise Raiden örümceği ise ulaşamıyor ve eşin en yok oluyor.
Get too close, and you'll get frostbite.
Arkadaşlar bu da göstermiş olduğum 15. özelliğimizdi. Bu özelliklerle beraber Raiden karakterinde ustalaşabilirsiniz. Bir içeriğimizin daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Sizler de bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve halihazırda olan küçük kanalımda büyütme destek vermek istiyorsanız 2 saniyenizi ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.